Beni korkutup yıldıracaklar. Beni korkutabilirler mi? Benim arkamda milyonlarca, on milyonlarca milletimiz var. On milyonlarca milletimiz var. Bu haktan ve hukuktan nasibini almamışların bu haktan ve hukuktan nasibini almamışların hiçbir saldırısından korkmadım, korkmuyorum, korkmayacağım. Beni yürüdüğüm bu yolda, benim yürüdüğüm bu yolda hepinizin huzurunda bir kez daha söylüyorum. Önce Yüce Allah'a, sonra milletime güveniyorum. Size güveniyorum. Kumpaslarla, kirli tezgahlarla, entrikalarla, fitneyle, fesatla kurdukları oyunları başlarına yıkacağız. Millet, millet hakkın, hukukun yanındadır. Millet haklının yanındadır. Bakın.